Herkese merhaba, önümde bir VIVO X üç yüz var ve bu cihazda otomatik sistem güncellemelerini nasıl etkinleştireceğinizi sizinle paylaşmak istiyorum. Bu videoda size iki farklı yöntem göstermek istiyorum. İlki çok daha kullanıcı dostu çünkü doğrudan ayarlarda bulunuyor, İkincisi ise gizli bir modu açmayı gerektiriyor. Pekala, o zaman daha kolay olanla başlayalım. Öncelikle ayarlara gidelim. Sonra en alta kadar kaydırın ve sistem güncellemesini bulun. Sağ üst köşedeki iki nokta simgesine dokunun. Dokunalım. Ardından yükseltme ayarlarına gidin ve burada otomatik güncelleme ile ilgili iki seçeneğimiz var. İlki burada. Yani güncelleme paketlerini Wi-Fi üzerinden otomatik indir ki bu oldukça iyi bir seçenek çünkü cihazınız bunu indirir. Sonrasında işlemin tamamlandığını göreceksiniz ve güncellemeyi istediğinizi manuel olarak onaylamanız gerekecek. Sistem. Ancak burada daha da iyi bir seçeneğimiz var, akıllı yükseltme. Temel olarak cihazınız paketleri otomatik olarak indirmekte kalmayacak. Aynı zamanda cihazınız boşta olduğu saatlerde gece bir ile beş arasında da bunları kuracaktır. Özetle uyurken onun sayesinde gün boyunca bekleme zahmetine girmeyeceksiniz. Cihazınızı muhtemelen kullanmanız gerekecek bir durumda. Bu gerçekten güzel bir seçenek ve size kesinlikle ilk anahtarı basitçe açmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi bu otomatik indirme seçeneği kaybolacak ama bu sorun değil. Her şey akıllı yükseltmenin içinde yer alıyor. Ve şimdi daha gelişmiş olan ikinci yol. Ama dürüst olmak gerekirse bunu yaparsanız tamamen yeterli olur. Ama başka bir şey yapmak isterseniz ayarlara geri dönebilirsiniz. Telefon hakkında bölümüne gidin, burada aşağı kaydırın ve sürüm bilgisine gidin. Burada yazılım bilgisi var, pardon sürüm. Ve şimdi geliştirici modunda olduğunuz bilgisini görene kadar buna sürekli dokunmamız gerekiyor. Ve dikkatli olun çünkü ekran kilidiniz varsa tüm adımı onaylamak için onu girmeniz gerekecek. Şimdi ayarların genel listesine geri dönebilir ve sistem yönetimine gidip geliştirici seçeneklerine dokunabilirsiniz. Buradaki anahtara dokunarak onları açayım ve tamama dokunun. Ve burada tek yapmamız gereken bu seçeneği bulmak için biraz aşağı kaydırmak. Otomatik sistem güncellemeleri. Yani basitçe anahtara dokunun ve bundan sonra bu seçenek aktif olduğu için cihazınız yeniden başlatıldığında güncellemeleri uygulamasına izin verilecek. Ve her şey arka planda gerçekleşecek, yani siz farkına bile varmayacaksınız. Tabii ki bu seçeneği tekrar anahtara dokunarak kapatabilirsiniz. Evet, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen abone ol butonuna basın ve beğeni bırakın.